Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi, Hacı Efendi.
Söyle muhterem evladım, Paris'te bir Türk olarak Avrupa'da bir cevelanda neler neler mi gördüm? Henüz 17 yaşında bir haydut Montari'yi gördüm. Cellatlar gördüm evladım, esrarı cinayet gördüm. Hasan Mellah yahut sır içinde esrar gördüm. Dahası hayal ve hakikati gördüm. Hep kötü şeyler mi gördünüz dersen? Hayır elbette. Çengiler de gördüm. Yeryüzünde bir melek olan Dürdane Hanım'ı da gördüm. Jön Türkleri de gördünüz diye mi sordun? Evet. Evet. Müşahedat eden Hüseyin Fellah onlar arasındaydı. Kafkaslardan gelen Çerkez Özdenler de oradaydı. Hayret edeceksin, şaşıracaksın ama ilk batılı romanımızın kahramanları Felatun Bey'le Rakım Efendi de oradaydı. Yo yo yo. Bir de şey var. 40 beygirlik yazı makinesi diyorlar bana. <laughs> Doğru diyorlar. Beni çok tutma. Letaif-i rivayatta kıssadan ise hikayeler anlatacağım daha. Dayanamayacağım söyleyem galiba. Ben makinayım makina. 40 beygirlik yazı makinasıyım makina. Ahmet Mithat Efendi.